Merhaba, bugün Likya Sohbetlerinde Lifebox'tayız. Öncelikle ben Lifebox'ın tanımını böyle bir isteyeceğim sizden. Yaşam kutusu anlamına geliyor ama ne oluyor burada?
Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk. Şimdi bu ismi seçme sebeplerimizden bir tanesi sadece ticari anlamda bir şeye dönüştürüp ürünü satmak değil buradaki amacımız aslında. İnsanlara sadece bir fıstık ezmesi veya bir kahvaltılık sos satmak değil. Bizim istediğimiz yaşama dair bütünsel anlamda her şeyi oluşturabilmek ve insanların hayatlarına dokunabilmek. İnsanların hayatlarına farklı bir şekilde dokunabilmek istediğimiz için aslında biz firmamızı kesinlikle,
İsim kendi kendine o anlam olunca altında kendi kendine buldu. Peki
Kesinlikle öyle oldu.
evet.
hangi ürünleri şu an için en azından hazırladığınızı paylaşalım.
Tamamdır. Ya ilk önce biz ürün çeşitliliğimizi şöyle belirliyoruz. Biz sağlıklı beslenen insanlara alternatif gıdalar üretebilmek, katkısız, koruyucusuz, rafine şeker kullanmadan glutensiz ürünler yapıyoruz. Evet ama glutensiz beslenmeye dair bir övgü vesaire bunu ön plana çıkartmıyoruz aslında. Yani beslenmede problem yaşayan, glutensiz beslenen insanlara da alternatif ürünler yapabilmek için glutensiz ürünler yapıyoruz.
Aynen aslında
Yoksa hiçbir ürünümüzde rafine şeker yok vesaire ama işte fıstık ezmesi, kahvaltılık sos, acuka, ara öğün ve atıştırmalık olarak kullanacakları işte brownie vesaire bu tarz ürünlerimiz var.
Bu arada ne yaptığınızı anlatmak için böyle girdim. Aslında değişik bir hikayesi var Lifebox'ın.
Evet.
evet.
Beni en çok ilgilendiren kısmı o glutensiz vesaireden çok. Siz bir kere şefsiniz, profesyonel.
Evet.
İstanbul'da en son. Hatta şef yetiştiriyorsunuz.
En son İstanbul'da eğitmen şeflik yapıyordum. Uluslararası otellere aşçı yetiştiriyorduk. Profesyonel eğitimlere girip marka vermem gerekirse işte 5 yıldızlı Hilton vesaire gibi markalara öğrenci yetiştiriyorduk. Onlar da meslek ediniyorlardı bunu. 4 ay boyunca eğitim alıyorlardı ve sonra onları stajlara yönlendiriyorduk. Yani A'dan Z'ye aşçılık ve pastacılık alanında nasıl problemler ile karşılaşacaksa onun eğitimini alıyorlardı. Ben de eğitmen şeflik yapıyordum orada.
Evet. Karı kocasınız bu anlamda bir Mars ve Venüs hikayesi var benim için.
Evet.
Öykülerimde kullandığım bir şey Mars ve Venüs. Siz de kurumsal bir firmada çalışıyorsunuz. Kaş'a gelmeden önce.
Evet ben de.
Kaş'a geleli ne kadar oldu?
3 yıl bitti sanırım.
3 yıl bitti.
Aynen dördüncü yıla girdik. Ben de özel bir firmada yöneticilik yapıyordum.
Daha sonra işte Kaş'a gelme hikayemiz ve Lifebox'ın doğuşu başladı.
Orada işte benim ilgimi çeken kısmı İstanbul gibi, büyük şehir gibi bir yerde iki işinde başarılı bir çift olarak siz işte profesyonel hayatlarınızı bırakıp küçük diyeceğim.
Evet. Doğru. Evet.
<laughs> Daha minimal ve sade bir hayat aslında.
Evet. Daha minimal, evet bu kelime daha doğru oldu. Minimal ve sade bir yaşam tarzını seçiyorsunuz kendi hayatınızda. Yani bir anlamda o Lifebox'ı önce kendi hayatımıza uyarlayalım diyorsunuz sanıyorum.
Aynen, kesinlikle.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bizim için de öyle oldu. Önce Lifebox hani bizim hayatımızda bir yer etti. Sonra bizim için de bir işe dönüştü aslında.
Evet.
Yani aslında ilk önce biz yaşam tarzımızı değiştirmeye başladık.
Tam ona geleceğim. Siz çok kiloluymuşsunuz.
Doğru.
Evet, ikimiz de <laughs> öyleydik.
Kaç? İkiniz de mi? Ha,
Aynen,
İkimiz de öyle.
pardon.
ikimiz de öyle.
Tabii ikimiz de öyle.
<laughs>
Ya ben 110 kilolara yaklaşıyordum.
Aynen, ben de bu halimden 26 kilo daha fazlaydım.
Oh maşallah.
Ya tamamen <laughs> ya aslında tamamen işte Lifebox'ı biz kendi yaşamımıza entegre etmeye başladık.
Ben burada işe başlamak istiyorum. Evet, konuşmuştuk o yüzden geldim.
Lifebox böyle oluştu.
Siz yeme içme şeklinizi de değiştiriyorsunuz.
<laughs> Kesinlikle.
Peki bu Kaş'a yerleşme, yeme içmeyi değiştirme hepsi böyle aynı zaman diliminde mi başlıyor?
Evet, aynı zaman diliminde başladı aslında.
Peki tetikleyen bir hastalık oldu mu yoksa olmadı yani?
Yok, olmadı.
Şöyle söyleyelim, ben en son tartıya çıktım. Üçlü rakamları görünce biz ne yapıyoruz dedim.
Ha.
Çünkü ben sabah 9'da derse giriyorum. Akşam 6'ya kadar dersteyim ve 15 tane öğrenci var ve 15 öğrencinin bütün pişirdikleri yemeklerinin tadlarına bakmak zorundayım. Çünkü doğru yorum yapabilmem ve onları doğru bir şekilde yönlendirebilmem için birer lokma alsanız akşam 6'ya kadar zaten eğitim A'dan Z'ye ister istemez 3 basamaklara geliyorsunuz. En son biz ne yapıyoruz dedik.
Aynen.
Hı hı. Bir de o tempo da sanıyorum sizi mutlu etmiyordu. Yani hem İstanbul'un temposu hem işin verdiği o profesyonel hayatın getirdiği yorucu hayat.
Kesinlikle. Aynen.
Kesinlikle.
Aynen yani benim için tüm gün ben bilgisayar başında çalışıyordum.
Hı hı.
Masanın başında ve bir bilgisayarla bütün olarak yaşıyorsunuz.
Peki mutfağı sever miydiniz yine de? Hani eş zaten bu konuda hamarat, <laughs> işi bu.
Benim aynen. <laughs> Aslında mutfak hep Can'ın alanıydı. Benim çok da ilgili olmadığım bir alanda. Evde yemekleri de genelde hep Can düşünür, Can tasarlar, Can yapar. Benim için de tamamen farklı bir süreç oldu ama şu an severek yapıyorum. Yani benim için çok uzak bir şeydi. Hiç yapamayacağımı düşünüyordum ama bu işe girince ben de artık seviyorum.
Keyif ala ala.
Üretmeye başladım aslında ben de bir şeyler kendi çapımda. Keyifle yapıyorum.
Süper.
Ela bence çok ciddi bir yol aldı. Kendi reçetelerini, tariflerini oluşturuyor artık.
Hı hı.
Ciddi anlamda ben bazen geliyorum, bunu denedim nasıl olmuş vesaire hemen şey yapıyor. O boyuta geldi <laughs> artık.
İçinde insanın o heves aşk olunca bir şekilde evet bu işte
Bu işle başladı sanırım.
Aynen bu işte.
Yani normalde öyle yemeğe karşı, mutfağa karşı merak yoktu yani.
Yok. Yok, hayır. Öyle girip bir şey yapayım, üreteyim. Hani öyle değildi ama şimdi böyle boş kaldığım anda hemen hani bir tarif yaratayım, işte bir şey yapayım, yeni bir şey deneyeyim.
Görev gibi belki. Ya da başka tariflere bakma, araştırma da var belki.
Aynen, aynen. Şu an öyle oldu yani bu 3 yıl içerisinde böyle bir değişim oldu.
Bu arada sizin İstanbul'a gidişiniz de ayrı bir hikaye.
Ya hikaye kısmı aynen.
<laughs> Biz bu arada konuştuk birkaç hafta önce. Ben niye kameramı <laughs> getirmedim yanımda? Niye çekim yapmıyoruz? Tam bir Likya sohbeti oldu dedim. Şimdi o muhabbeti ben size tekrar <laughs> yaptırıyorum gibi oluyor ama.
Ya tekrardan yaparız. Evet, çok keyifliydi.
Çok keyifliydi gerçekten.
Hatta 2 saat, aynen ortalama 2 saat konuşmuştuk.
2 saat konuşmuşuz.
Aynen. Çok güzeldi.
Orada siz üniversiteyi, yani küçük bir yerde aslında yaşıyorsunuz.
Evet.
Aynen.
O hikayeyi bir anlatır mısınız, İstanbul'a gidiş yolunu?
İlk başta şöyle aslında başladı. Muğla Üniversitesi'nde turizm ve otel işletmeciliği okuyoruz. Okul bitti vesaire. Yine 5 yıldızlı bir otelde Bodrum'da işe başladık. Belli bir zaman bilmiyorum, hatta 2 hafta önce bunu konuştuk mu hatırlıyor musunuz?
Konuştuk, konuştuk.
Biz orayı bıraktık. Canımız artık yani <laughs> yeter dedik, olmuyor dedik.
Evet.
Bir şeyler yolunda gitmiyor. Derken hayatımızı değiştirdik vesaire. Hani çok da ayrıntıya girmiyorum burada.
Yani böyle kısa kısa ama evet bayağı uzun.
Çünkü hikayeler çok uzun bizde. Yani ciddi anlamda hikayeler çok uzun.
<laughs>
Hilton gibi bir markayı bırakıp çok küçük bir yere balık ekmek yapmaya gittik yine.
Evet yine. Hı. O Antakya'da mıydı?
Evet,
Doğru hatırlıyorum
Evet,
Antakya'nın
değil mi?
Antakya'da.
bir sahil kasabasında ablam orada öğretmen, onun vasıtasıyla ya bir deniz kenarında ahşap böyle aslında bizim oluşturduğumuz bir yerde 3 ay boyunca yaklaşık yaptık
Evet.
Aynen 3 ay boyunca böyle bir balık yine Can'la birlikte tabii.
herhalde. Evet, yine birlikte.
Ve yine tutmuş anladığım kadarıyla.
Çok tuttu.
Aynen yine tut.
<laughs>
Çok tuttu. Çok ciddi şeylerle karşılaştık.
Sizden bir balık ekmek isterim bir gün.
Vallahi <laughs> tamam yapalım.
Seve seve.
Yani o kadar güzel tuttu ki insanlar sırf bizimle sohbet etmeye ve ürünümüzü yemeye 2 saat yol yapıp geliyordular. Ama çok ciddi bir noktaya ulaşınca ve biz bazı şeylerden bizim hayatımızda aslında bir şeyler yolunda gitmiyorsak biz kendi benliğimizden biraz hafiften uzaklaşmaya başlayınca orada müdahale etme gereği duyuyoruz. Her şey,
Cesursunuz bu anlamda gördüğüm kadarıyla.
Aa,
Yani böyle
evet,
evet.
girişimci bir ruhunuz var.
kesinlikle. Bunun tek sebebi var.
Herkes cesaret edemiyor çünkü ona devam et, sürdürüyor yani. O mutsuzluğu sürdüren bir sürü insan var.
Aynen.
Bunun tek sebebi var. Hayatta biz kendi isteklerimize çok ciddi önem veriyoruz. Hayatta kendi isteklerimizin dışında daha önemli bir şey görmüyoruz yani biz.
Evet, para da orada üst sıralarda değil.
Öncelikle çünkü kendi ben, yok hayır asla,
Aynen,
Yani yok zaten
asla.
asla değil.
Öyle olmasaydı
asla da hani onu altını
<laughs>
zaten nokta bu, evet, nokta buraya gelmezdi.
çizmek istedim. Tabii tabii.
Hani öncelikle kendimizi oluşturabilmemiz lazım. Kendi benliğimizin mücadelesini verebilmemiz lazım. Biz buna inanıyoruz aslında. Doğrudur, belki yanlıştır. Belki farklı eleştirel de olabilir ama biz bunun mücadelesini veriyoruz. Önce kendi isteklerimizi ben. Yani önce Ela olmalı, önce Can olmalı.
Evet. Bir de ama siz o çift olma işte Mars Venüs biraz ondan dedim. Hatta size ben şöyle bir soru sordum. Sorunlar yaşadığınızda, sıkıntılar yaşadığınızda ilişkiniz olumsuz etkileniyor muydu diye. Siz de bana yok, orada bir sorun yoktu. Biz zaten hep çok iyi arkadaştık her şeyden önce, çok iyi dosttuk.
Aynen.
Ve birbirimizin mutsuzluğunu gördüğümüz zaman ona müdahale edip farklı burada bir hata var, bir şey yapmamız lazım demiştiniz.
Evet.
O cümle benim çok hoşuma gitmişti. Çünkü şunu fark ettim. Evet, hani zor gününde zaten iyi olmayan bir çift iyi gününde de olamıyor aslında belki de.
Aynen.
Çünkü orada da illa bir kusur buluyor. Yani hayatta her zaman olumsuz giden bir şeyler var.
Kesinlikle.
Siz birbirinizi de böyle gözeten
Hayatta her zaman olumsuz bir şeyler var ve insanlar maalesef bir olayın her zaman olumsuzluğunu görüyor. Bir problemi aslında görüyorlar. Öncelikle ya bu bir polyanacılık değil. Hayatta olumsuz şeyleri görmek çok basit. İnsanın canının sıkması ciddi anlamda çok basit.
çok kolay.
Ama bu kadar kolay bir şey bence çok değersiz bir şey. Bundan ziyade insan hayattan kendi benliği için bence maksimumda keyif alabilmeyi keşfetmesi lazım ve bunun için mücadele vermesi lazım.
Hı hı.
İlk önce Ela olmalı. İlk önce Can da Can olabilmeli. Sonra birbirlerini destekleyebiliyorlarsa evet, destekleyip yola devam etmeliler.
Yine tabii ilişki için de aynı şey geçerli. Doğru.
Her zaman böyle düşündük. Böyle düşündüğümüz için ve hayata da hep aynı pencereden belki bakabildiğimiz için de kendi adımıza çok, evet öyleydi.
Hı hı. Ortak noktalar bulup
Aynen.
Gerçekten öyle.
sürdürebiliyorsunuz. Peki Antakya'da işte balık ekmek yaptınız.
Kesinlikle.
Sonra o an sonuçta bir ileriki adım gözükmüyor.
<laughs>
Ne olacağı
Yok,
Aynen.
belli değil. Nasıl karar, ne oldu sonrası?
sadece arada aklımızdan geçiyor. Hani ya nasıl oldu biliyor musunuz?
Ha, şöyle olsa gibi mi?
Bir gün biz oturuyoruz. Öyle hatırlıyorum. Yanlışım varsa bilmiyorum. Düzeltirsin. Oturuyorduk. İşin olmadığı bir anda öğleden sonra <laughs> bir vakit. Ya biz dedik yeter dedik sanki.
Hani biz ne yapıyoruz burada, böyle bir an denize baktık, etrafımıza baktık.
Bazen insan kendi kendine bile diyor
Evet.
Aynen.
onu. Benim burada ne işim var?
Yani ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Yeter dedik herhalde. Buradaki zamanımızı doldurduk diye düşündük.
Hı hı.
Evet, o zaman onu istedik. Ya pişman mıyız? Asla değilim. Bilmiyorum, Ela da zaten öyle olduğunu düşünüyorum.
Aynen.
Bugüne kadar ne yaptıysak hiçbirinde İstanbul'a gittik. Çok büyük zorluklar yaşadık.
Ha, o kısmını soracaktım işte.
Ciddi anlamda.
Hani ondan sonra
Aynen.
Ya çok zorluklar yaşadık.
İstanbul'a gittiniz.
Pişman asla. O dönem onu yaşamamız gerekiyormuş. Belki İstanbul'daki zorlukları yaşamasaydık belki de bugün Kaş'ta olmayacaktık.
Hı hı.
Yani onu bilemeyiz.
O yol aslında hep bir yerlere götürüyor bir
Hani
Aynen.
şekilde veya öğretiyor.
Her deneyimden bir şey kazanıyorsun.
Her tabii öyle bakarsan yani onu
Aynen.
öyle.
alacak potansiyel varsa gerçekten o yaşadığımız her deneyim bize bir şeyler katıyor. Biz onu alabilirsek alıyoruz.
Aynen.
İşte evet, önemli olan gerçekten onu alabilmekte.
Yani bunu şeye benzetiyorum ben. Hani baktığın zaman keçi boynuzunu bilmiyorsan onu o böyle ne anlamsız bir ağaç gibi <laughs>
Hiçbir şey fark etmez.
Aynen.
gelebilir.
Evet.
Ama ondan şimdi ununu yapıp bir sürü faydasına dönüştürülen, yani onu işte biraz da bilgiyi almak
Aynen.
Hı hı.
işte, yani o yaşadığımız deneyim de bir bilgi aslında. Peki sonra işte İstanbul'da başladınız, zorluklar çektiniz ama çalışkanlık mı var? Altında bu her seferinde başarılı olma, yaptığınız işte başarılı olmanın sırrı ne peki sizce?
Bence çalışkanlık ve böyle hani istiyorsak o mücadeleyi bırakmıyoruz aslında. Hani önümüze çıkan o kadar zorluğa rağmen ikimiz de hani var gücümüzle çalıştık da İstanbul'da belli bir noktadan sonrasında belli bir noktaya geldik.
Vazgeçmemek.
Biraz da hem biz verdik, mücadele ettik, biraz yol aktı.
Hı hı.
Böyle dengeli bir şekilde gitti aslında.
Evet,
Tabii ilk dönemler zordu gerçekten. Sonuçta o zamanlar tabii daha küçüğüz. Sırt çantamızı alıp gittik. <laughs> O tamamen çılgınca bir gidişti.
evet,
Daha sonrası işte İstanbul'da 8 yıl kadar yaşadıktan sonra da Kaş'a geldik.
evet. Ama işte bir vizyon da var sanıyorum ki. Çünkü her sırtını alıp da İstanbul'a
Tabii ki de.
<laughs>
giden
Yok.
Aynen.
bir yönetici olmuyor sonuçta.
Aynen.
Kesinlikle, kesinlikle.
Kesinlikle. Ama işte bunun mücadelesini tabii ki de verdik.
Her şeyin bir bedeli vardı.
Dediğiniz gibi evet, yani vizyon tabii ki de var. Zaten vizyon olmasa, o bakış açısına sahip olmasak zaten olmazdı. Ama yaptığımız işi iyi yapmamız gerekiyor. Keki yapıyorsak ya onun o iyi olmak zorunda.
Hı hı.
Ve ondan sonrası ekstradan şey.
Aslında her işte öyle bakılsa herkes, yani atıyorum çöpçü de onu en iyi yapayım dese, herkes yaptığı işi sevse, aşkla yapsa, ben biraz Likya sohbetlerini o yüzden önemsiyorum.
Aynen.
O zaman zaten dünya çok yaşanılası bir yer olacak.
Kesinlikle.
Herkes aşkla yapsa işini.
Herkes evet sorumluluğunu.
Yani genelde baştan savma yapıldığı zaman zaten sıkıntılar oluyor.
Aynen.
Belki de her insan yaptığı işi aşkla yapamaz. Problem burada. Bence her insan aşkla yapacağı işi yapmalı.
İşi bulmalı. Evet.
Ve bunun hayatı boyunca mücadelesini vermeli.
Evet.
Ben hayatım boyunca kendime dediğim iki meslek vardı. Ya ben turizm alanında ilerleyeceğim ya da tiyatrocu.
Olacağım. Buydu. Ama ben küçüklüğümden beri kendimi tanıyordum. Can'ın ne istediğini biliyordum. Ben küçüklüğümden beri bunun mücadelesini verdim.
Hı hı. Ne istediğini bilmek önemli.
Evet, ben diyordum kendime ya tiyatrocu olacağım ya da turizm alanında ilerleyeceğim. Yani birbiriyle alakalı değil ama böyle diyordum ve bunun mücadelesini verdim.
Bir insanın farklı bir sürü mizacı ve ilgi alanı olabilir sonuçta.
Aynen.
Evet işte. Öyle.
Yani hem müzisyen olup hem aşçı olan da var.
Kesinlikle.
Aynen.
<laughs> Doktor olabilir.
Ha, tiyatro için geç değildir peki.
<laughs> Yok değildir. Kesinlikle.
Peki ürünler seçerken neye dikkat ettiniz? En başında mantığını anlattınız ama neden acuka? Yani normalde siz evde tükettiğiniz şeyler miydi bu ürünler? Yoksa hani böyle bir açık var, eksik var, bunu güzel yapan doğal birileri yok gibi mi başladı?
Açıkça şimdi her ürünün farklı hikayesi var. Her ürünün ayrıntısına girmeyeyim ama iki şeyden bahsetmek istiyorum.
Hı. Sormak istediğim.
Sağlıklı beslenmede mesela fıstık ezmesi önemli ama yaptığımız formda çok yapılmıyordu. Bunu yapmak istedik ve aynı zamanda biz ürünleri oluştururken Kaş'a ait, Kaş'ta olan ürünleri entegre etmek istedik.
Hı.
Yani ürünlerimizin içerisine yedirmek istedik. Mesela kek yapıyoruz, tamam. Ya keki herkes yapıyor ama yaptığımız kek mesela az önce bahsettiğiniz keçi boynuzu unundan.
Hı hı.
Direkt onunla kek yapıyoruz.
Burada da keçi boynuzu unu rahatlıkla bulabildiği.
Unu zaten yerinde bir Kaş markası da oluşturmak istedik. Onun için bütün ürünlerimizde Kaş'ta yetişen şeyler var.
Evet.
Mesela keçi boynuzu pekmezi var. Kaş tahini var. Hani işte bal kabağı yetişiyor.
Hı hı.
Kaş'ta bal kabağı var.
Badem krakerimiz var.
Hı hı.
Kaş bademiyle yapıyoruz yine.
Hı hı.
Hep böyle birbiriyle şey oluşturduk. Yani şöyle, Kaş'ın neyi var? Önce bunlara baktık. Bunlarla neler yapabiliriz?
Ne yapabiliriz?
Nasıl farklılaştırabiliriz?
Hı hı.
Hani
O da ürünü belirledi gibi bir durum var o zaman, değil mi?
evet, yani ürünleri belirledi.
Hani biraz nasıl ortaya çıktı
Bu da bizi zorlamadı. Aşçılığın ve pastacılığın tekniğini bilmek lazım. O kısmın da tekniğini bilince ürünler de zaten karşında olunca kendiliğinden oluşuyor ve yaparken de sağlıklı olsun ama sağlıklı beslenmek demek kötü bir lezzete şey yapman demek değil yani onlar da lezzetli ürünler tüketebilsin.
belli olur. Evet. Tamam. Aslında bunu şunun için sordum. Normalde ben şahsen çok bilgili olduğumdan değil ama acuka, fıstık ezmesi gibi ürünlerin sağlıklı olacağı bilinci yok bende.
Hı hı.
Çünkü marketten aldığımız şeyler ya bunlar. Bu arada ben acuka kendim de yapıyorum. Yıllardır yani hani çok sevdiğim bir şey. Hatta onunla ilgili şöyle bir anım var, paylaşayım. Nikahıma şehir dışından gelen kuzenim acuka getirmiş. Hani böyle tebrik anında kulağıma öperken annenlere acuka bıraktım <laughs> alırsın dedi.
<laughs>
Düşünün yani benim için altın değerinde.
Aynen. Süper.
O yüzden de böyle ben kendim de yapıyorum ve cevizi bayağı bol kullanıyorsunuz. Yani onu rahatlıkla söyleyebilen, nasıl yapıldığını bilen biri olarak.
Evet. Evet, kesinlikle. Kesinlikle.
Ben tabii kendim deneysel içine farklı şeyler katıyorum.
Hı hı.
Kendimce böyle değiştirdim. Hatta babam işte İstanbul'da, o da yapa yapa şimdi hani bizim evde mutlaka acuka vardır yani.
Süper.
Öyle bir şey ve acuka hani ekmekle yenir.
Ha, süper. Evet, doğru.
Aynen.
Fıstık ezmesi de öyle. Dolayısıyla kafamda hiç de böyle sağlıklı bir ürünmüş. Ya sağlıklı derken sağlıklı içeriklerle yapıyorsunuz
Aha. Anladım anladım.
Hı hı.
biliyorum ama hani diyet için önerilecek bir ürünmüş gibi gelmiyordu. Fakat sizi ben sosyal medyada takip ettiğimden beri bu tür tarifler de paylaşıyorsunuz. Yani nasıl sağlıklı tüketilebilir,
Kesinlikle.
Aynen.
Evet.
lezzetli, hatta bir yumurta tarifiniz var.
Acukalı.
<laughs>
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 Harika yani, denedim ben sizden aldığım
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
acukayla.
<laughs>
Bununla ilgili biraz da bundan sordum yani nasıl ortaya çıktı diye.
Hı hı. Yani şöyle aslında buradaki amaç doğru ürünü ne kadar yemekle de alakalı.
Ha, o da doğru.
E tabii şimdi
Bir kilo fındık yersek yani <laughs> Evet.
zaten bunlar da kilo yapar. Yani hiçbir ürün zaten zayıflatmaz ki. Önemli olan doğru ürünü ne kadar yenildiği. Hani bununla alakalı ve insanlara da fikir olabilmesi için biz yani her tabağımızı neredeyse paylaşıyoruz. Öğlen ne yiyorsak onunla paylaşıyoruz.
Aynen.
Kahvaltımızda.
Kahvaltı.
Ya bu sabah bile ve her şey çok gerçek, ciddi anlamda.
Evet.
Kendimizi hiç kasmıyoruz o konuda.
Çok canlı, evet. Ben de onu sosyal medyadan Lifebox'ı takip etmelerini önereceğim.
Çok teşekkür ederim.
Çünkü çok keyifli.
Çok teşekkürler.
O kargoya giderken ki yoldan bir fotoğraf paylaşıyorsunuz.
<laughs> Aynen.
Hani o canlı bir şey yaşıyor burada. Sizin işinizi aşkla yaptığınız hissediliyor.
Evet, bu.
Hatta size geçen konuştuğumuzda da söylemiştim. Hani sunumunuz giden, yani ben kargoyla almadığıma pişman oluyorum <laughs> fotoğrafları görünce.
<laughs> Çok güzel.
Sunum da çok hoş. Hatta o zaman da söylemiştim. Şunu düşündürtmüştü. Yani profesyonel hayat size bunu kazandırmış. Belli ki siz hani yaptığınız ürünü böyle herhangi bir kavanozlama yapıp göndermiyorsunuz. Onun böyle sunumunda da bir cicilik var. Maliyetini size belki arttırıyor.
Ya artık evet tabii
Aynen
Belki değil,
ki de.
arttırıyor.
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 Tabii ki de. Tabii ki de.
Ama o daha sıcak geliyor.
Ama karşı tarafın ruhuna dokunamadıktan sonra bir şey
Yani daha
Aynen.
satmanın çok anlamlı olduğunu düşünmüyoruz biz aslında.
çok güzel bir cümle.
Yani o paketi öyle kapatmak bile keyif veriyor. Mesela ben en son paket kapanırken ada çayını koyuyoruz mesela. O çok keyifli geliyor.
Evet, evet.
Onu görmek bana bile güzel geliyor ki karşı tarafın da onu hissettiğini
Tabii tabii.
Hani karşı tarafın ruhuna dokunamayacaksak bizim bu işimizin yapmanın hiçbir anlamı yok.
biliyorum.
Hı hı.
Ya o kadar iddialı bir cümle söyleyebilirim ve bunu öylesine laf olsun diye de söylemiyorum.
Evet evet, işte o yaptığınız işten belli oluyor.
Yani öyle.
Son olarak şunu soracağım. Çarşıda değil yeriniz. Kaş'ta yaşayanlar için de belirtelim. Hani şehir içinde tabii ki ama merkezde değil.
Evet.
Kaş'ın içinde bir satış noktasından ziyade Daha çok kargo üzerinden planlamışsınız zaten
Doğru.
Aynen.
kurgunuzu.
Evet.
Evet.
Siz neden çarşının içinde bir dükkan yok? Çünkü öyle bir hayaliniz de yok.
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 Evet.
<laughs>
Öyle bir hayalimiz de yok. Hiçbir zamanda olmadı ama şöyle bir şey var. Kaş çok büyüyor. Buralar da çok büyüyor ama buralar büyüdüğü için biz burada değiliz. Aslında çerçilerde değiliz yani. Bu bizim tercihimiz. Aşağının o karmaşıklık mı diyeyim, kargaşasından.
Kargaşası, yazları olan yoğunluk.
Evet, yani bizim zaten söylediğiniz gibi kargoyla insanlara ulaşıyoruz.
Hı hı.
Evet, Kaş'tan da bir kitlemiz var. Bir de bilen geliyor, dünyada yemek yeme alışkanlığı değişiyor.
Bilen geliyor sonuçta.
Ben her zaman bunu söylüyorum. Yaklaşık bilmiyorum, belki de son 5 yıldır söylüyordum. Sen iyi bir şey yaparsan seni bulurlar. Biz yarın bir gün çerçilerde değil, bilmiyorum, atıyorum köylere de gidersek bizi yine bulacaklarını düşünüyorum.
Hı hı.
Ona inanıyorum. Çünkü yaptığın işin kalitesi vesaire, farklılığı, doğru işi yaptığın zaman ve bunu doğru bir şekilde lanse ettiğin zaman doğru kitleye zaten ulaşıyorsun.
Ya evet, o biraz bana frekans işi gibi geliyor zaten.
Hani
Bir şekilde birbirini buluyor o insanlar ve almak istiyorsa zaten onun bir yolunu buluyor.
Aynen.
Ondan memnunsa illa, evet, bir de siz o kısmında değilsiniz zaten.
hı hı. Evet, ve zaten şey yapıyorsun.
İlla satış bazlı yaklaşmadığınız için işte merkezde olalım, daha çok satalım gibi bir
Evet. Aha. Yok, yok, yok.
Aynen.
Öyle bir şeyimiz de yok.
ha evet, öyle bir şeyiniz yok. O yüzden işte bu birlik sohbeti benim için zaten.
Yani yok. Evet, yani
Çünkü pek çok insan Kaş'a geliyor, evet, küçük bir sahil kasabasına gelmek istediği için büyük şehirdeki hayatını bırakıp geliyor. Ama yazın bahsettiğiniz tempoda, işte kalabalıkta çok mutsuz bir şekilde çalışıyor ve bütün kış iş yok bu sefer.
Evet.
İstanbul'daki hayatın aynısı devam ediyor gibi bir taraftan baktığınızda.
Evet.
doğru.
Bir şeyi de çok fazla değiştirememiş oluyor, işte tekrar geri dönüyor sonra yapamıyor filan.
Aynen. Evet, yazın burada yoğun oluyor.
Dolayısıyla sizin hikayeniz o anlamda çok daha farklı geldi bana.
Hı hı. Ya şöyle aslında işin özeti aşağıda hani o kargaşa içerisinde olmayı biz tercih etmedik. Bir şekilde olabilirdik.
Evet.
Atıyorum bir belki ürün satış yeri olmasa bile bir stand olurdu vesaire.
Evet.
Ya biz hayatta her zaman kendimize de zaman ayırabilmemiz lazım aslında.
Zaten onun için buradasınız biraz da, değil mi?
Evet, onun için yani bir şeylerin isteklerin ya bir şeylerin peşinden gittiğimiz için aslında hayatın peşinden gittiğimiz için buradayız.
Aynen. Kesinlikle.
O sistem içerisinde yok olmak istemiyoruz biz.
Çok güzel.
Kendimize zaman ayırıp aslında biz bu şekilde yaşadığımız için belki daha iyi üretiyoruz.
Evet, zaten mesela ben paylaşımlarınızdan demin o yüzden bahsettim.
Ya sadece
Denize de giriyorsunuz.
Evet.
İşte kargoya da gidiyorsunuz veya işte cumartesi çalışmıyorsunuz.
<laughs> Aynen.
doğru.
Burada yazın cumartesi çalışmayan turizm sektöründe mümkün değil normalde.
Hı hı.
Cuma gününüz kargo Vermiyorsunuz. Yani cuma, cumartesi, pazar kargonuz yok.
Vermiyoruz.
Evet.
Vermiyoruz.
Kendinize çok güzel bir planlama yapmışsınız. Kendi hayatınızda da doğanın içinde onu beslenerek yaşıyorsunuz. Sadece vererek değil.
En kıymetlisi.
Aynen.
Evet. Yani siz de besleniyorsunuz Kaş'tan.
En kıymetlisi. Doğa bize bir şeyler veriyor ve ona vakit ayırabilmemiz lazım. Kesinlikle. Onunla, ya doğayla bile bir şeyleri paylaşabilmek lazım. Hayata, doğaya, kendine vakit ayırabilmek lazım. Bunları yapmadığın zaman zaten hayatta çoğu şey anlamını yitirdiğini düşünüyoruz. Onun için de çok da şey yapmamak lazım. Arada dinlenmek lazım. Bu dinlenmek sadece oturup dinlenmekten hani bahsetmiyoruz.
Ruhun dinlenmesi.
Başka şeylere de vakit ayırabilmek lazım.
Kesinlikle.
Eğer bir şeyler sana yetebiliyorsa o yettiğiyle bir şeyleri dönüştürebilmen lazım. Hayatın karmaşasında yok olmamak lazım.
Evet.
Maalesef insanlar onu kazanmanın onlara daha çok şey getireceğini düşünüyorlar. Ama aslında işin özetinin öyle olmadığını biz düşünüyoruz.
Çoğu zaman da götürüyor. Evet. Bir deneyimlediniz de sonuçta.
Evet.
Hem düşünüyorsunuz ama deneyimlediniz de anladığım kadarıyla, değil mi?
Yani getiri ve götürü meselesi kesinlikle.
Aynen.
Evet.
Aynen öyle.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
<laughs> Biz teşekkür ederiz.
<laughs>
Bir başka Likya sohbetlerinde görüşmek üzere.